Hepinize selam. Bu akşam da T Y T kitabı sayfa elli iki elli üç ile devam ediyoruz. Ee, birinci sorumla başlıyorum hızla. Katman elektron dizilimi verilen aşağıdaki elementlerden hangisinin atom çapı en büyüktür diye soruyor. Periyodik sistemde atom çapı bu yönde ve bu yönde ne oluyordu? Artıyordu. Kardan adam diyorduk. Şimdi o zaman bir kere periyodu en büyük olana bakmamız lazım. Şunların hepsi şöyle gitti, gitti, gitti. İkinci periyot üç, üç, üç olduğu için. Şimdi bu ikisi içerisinde de ikisi de bakın nerede? Aynı periyotta, dördüncü periyotta. Peki T bir A'da L ise onun yanında. Hangi yönde artıyor? Bu yönde artıyor. Aynı periyottayken. Dolayısıyla en büyük olan kim oluyor? T oluyor. Ee, bu şekilde sorularda önceliğimiz çap belirlerken periyot sırası. Tamam, geçtim. Şimdi X, Y, Z e, baş grup elementleriyle ilgili e, bilgiler veriliyor. Periyodik sistemdeki kesiti hangisi gibi olabilir demiş. Atom numarası en büyük olan Z'dir diyor. Atom numarası ne yönde artar? Bu yönde ve bu yönde artar. Şimdi Z'nin en büyük olması için bakın C'ye gidiyor. E, A olabilir, e, B olabilir. Bak burada da X en büyük olduğu için gidiyor. Bu da henüz olabilir. X'in atom çapı Y'den büyüktür diyor. X'in atom çapının Y'den büyük olduğu durum. Bakın burada kim büyük? Y büyük gitti. X'in atom çapı Y'den büyük. Bu oluyor hala. X'in atom çapı Y'den küçük burada da. Bu da gitti. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği. Evet, geldim e, üçüncü soruya. Dönüşümlerden hangisinin tanecik çapı büyüktür diye soruyor. E, şimdi burada aslında şöyle bir şey hatırlatmak isterim hemen. Ne olduğunu bilmiyorsanız bile florun dokuza dokuz, şöyle flor eksi bire dönüştüğü zaman dokuz iken burası ne olacak? on. Şimdi bakın burada proton başına düşen, pardon elektron başına düşen çekim kuvveti dokuz bölü dokuz, buradaysa dokuz bölü on. Nerede daha büyük? Burada daha büyük. Daha büyük olduğuna göre çap ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Daha kuvvetli çekildiği zaman atom büzülecek. Yani kimin çapı daha büyük olacak? Anyon halinin çapı daha büyüktür. Tanecik çapı büyür dediği için birinci öncül oldu. E, katyonlardaysa buradaki hikayeyi anlatalım da sonra bir genelleme yapacağım size. Şöyle yirmiye yirmi diyelim. yirmi diyelim. Burası ise on sekiz. Şimdi bakın elektron başına çekim kuvveti yirmiye yirmi. Buradaysa yirmiye on sekiz. Nerede çekim kuvveti daha büyük? Burada. Şimdi buranın çekim kuvveti büyükken ne olacak? Çap atom küçülecek, büzülecek. Dolayısıyla çap sıralaması bu şekilde. Yani kalsiyum artı ikiye dönüştüğü zaman atom çapı, tanecik çapı ne olmaz? Büyümez, küçülür.
Buradaysa artı ikiden artı dörde gitmiş. Ee, aslında ikinci öncüle benzer değil mi buradaki ifade? Yine bakalım bakın. Kurşun artı iki, kurşun artı dört. Bakın bunların şeyini bilmek zorunda değilsiniz. Mesela atıyorum işte kurşun altmış olsun. Atıyorum, tamam mı buradaki değeri? Ben de bilmiyorum. Burası elli sekiz olsun. Burası altmış olduğu zaman burası ne oldu? elli altı. Şimdi ne? altmış bölü elli sekiz. Burası ne? altmış bölü elli altı. Peki hangi sayısal değer daha büyük? Paylar eşitken paydası küçük olan daha büyüktür. Yani burası daha büyük olduğuna göre çekim daha güçlü olacak. O zaman çap daha da küçülecek diyeceğiz. Burada bu şekilde olmuş oluyor. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği. Şimdi genellemeye gelecek olursak aynı elementin iyonu ile alakalı dönüşümlerde anyonu e, nötr halinden daha büyük. Yani mesela şöyle bir olabilsin diyelim bir X elementi. E, hatta biz bunu izoelektronik tanecikler için konuşuruz. Şöyle diyelim. Bakın bu katyon olsun, bu da anyon olsun. Çap sıralaması yapsanız bu şekilde yaparsınız. Tamam mı? Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruda der ki e, yerleri belirtilen elementlerle ilgili e, çaplar arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir diye soruyor. E, önce atomlar halinde bakacağız. Şimdi kimin periyodu büyük? X'in periyodu büyük. O zaman X'in çapı Y'ninkinden büyük olacak. Bize küçük şeklinde verdiğine göre Y küçük X şeklinde olması lazım. Bakıyorum A gitti, B gitti, C gitti. X büyük Y oluyor. Bu olabiliyor. Pardon, B gitmedi bu arada. Şurada büyüktür işareti varmış. B kaldı. D kaldı. Bir de E kaldı. Yani ne gitti? E, A ve A ve C gitti. Şöyle bir daha sileyim de. Sonra iyon hallerine bakıyoruz. Nasıl yapalım? X artı iki. Şimdi X iki elektron verdiği zaman nereye geçecek? İkinci periyot sekiz A'ya geçecek. Tamam. Yukarı doğru geri geri gitti ya. O yüzden Y de bir tane aldığı zaman ne olacak? Bakın ikinci periyot sekiz A'ya gidecek. Doğru mu? Yani aynı yere mi geldiler? Evet. Peki bu şekliyle ben bu işi çözebilir miyim? Nasıl yapayım o zaman? Önce X'in yine bakın biraz önceki gibi yapalım. Aslında bu bizim son durumda geldiğimiz ne olmuş oluyor? Elektron sayısı oluyor. Yaparız bu yorumu. Buradan da yaparız ama buradan daha net olacağı için öyle göstermek istiyorum. Şimdi X için iki, sekiz, son periyotta da bakın iki var. Demek ki X normalde ne?
on iki. Peki X'e artı iki verdirdiğiniz zaman on iki on mu olmuş oldu? Aynen öyle. Bu ise bakın Y'yi yazalım. İkinci periyot yedi olması için iki yedi olması gerekiyor. Yani dokuz. Yazdım buraya dokuz dedim. Burası eksi bir dedim on. Heh. Şimdi bakın buradaki hikaye aslında şuradaki söylemeye çalıştığım şey. Aynı yere geldiler ya. E, alınan verilen elektronlar sonrasında elektron sayıları eşit oldu. Yani izoelektronik tanecik oldular. Nasıl yapacağım yorumu? Biraz önceki gösterdiğim gibi elektron başına düşen çekim kuvvetinden yapacağım. Hangisinde çekim kuvveti daha büyük? Burada daha büyük. Çekim kuvveti büyürse protonlar elektronları daha fazla çekeceği için atom büzülecek, çapı küçülecek. Çap sıralaması kıyaslaması bu şekilde olacak. Ee, bu söylediğimiz ifadeyi nerede görüyoruz? X artı ikinin küçük olması lazım. C seçeneğini silmiştik. X artı ikinin küçük, cevap B Bursa geliyor değil mi? Aynen öyle, Bursa geliyor. Geçiyorum beşe. Şimdi yine periyodik sistem değerleri belirtilen elementlerle ilgili çapı en büyük olan element hangisidir? Ne dedik? Böyle bakıyorduk. Peki önce periyoda bakıyordunuz. Yani çapı en büyük olan X'tir. O zaman B gitti, C gitti, E gitti. yüzde elliyi bulduk. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element hangisidir diyor. Şimdi çapla iyonlaşma enerjisi ters orantılı. Bu bir aklımızda dursun. O zaman periyot olarak baktığımda T ve L arasında bakmam lazım değil mi? Çünkü onların iyonlaşma enerjisi daha yüksek olacak. Peki T'nin mi daha büyük, L'nin mi daha büyük dersem, çapla ters orantılı olduğuna göre L'nin iyonlaşma enerjisi daha büyük olacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği. Geliyorum altıncı soruma. Evet. Ee, burada da yine bakın bir tanım var. Evet, güzel bir soru bu soru. Ö S Y M'nin de sevdiği tarzda bir soru. Şimdi X elementi ile ilgili denklemler veriliyor. Yorum yapacağız. Bakın X nötr halde ve gaz haldeyken bir tane elektron koparmışsınız. Artı bir haline dönüşmüşsünüz. Demek ki E bir sizin birinci iyonlaşma enerjinizdir. Birinci yargınız doğru. Şimdi E ikiye baktığınızda nötr ve gaz halindesiniz. iki elektron koparmışsınız. Aslında E iki şu demektir. İyonlaşma enerjisi bir artı, yani bir tane iyonlaştırıp sonra ikiyi iyonlaştırıyorsunuz. Bu demektir. Yani tek başına ikinci iyonlaşma enerjisi değil. Önce bir tane iyonlaştırmak için gerekli olan birinci iyonlaşma enerjisi artı ikinciyi iyonlaştırmak için gerekli olan iyonlaşma enerjisi. Yani iki yanlış. E şimdi E bir ile E iki arasında şimdi şunun toplamı size E iki veriyorsa E ikinin E birden daha büyük olmasını beklersiniz. Yani E bir küçüktür E üçtür. Üçüncü yargınızda ne oluyor? Doğru. Sorunuzun doğru yanıtı C seçeneği.
Şimdi yine elementlerle ilgili hemen bir ne yapmanız lazım? Periyodik sistemde katman elektron dağılım iki, sekiz, iki. Şimdi Y'yi yapalım. yirmi, iki, sekiz, sekiz, iki. Şimdi diyor ki e, öncelikle e, hangisinin doğru olduğunu bulacağız. Alkali metal yani bir A grubu elementi olması gerek. Hayır, bunlar neler? Toprak alkaliler. Dolayısıyla gitti. Periyodik cetvelin aynı yatay sırasında bulunurlar. Aynı yatay sıra ne demek? Aynı periyot demek. Oysa ki X elementi üçüncü periyotta, Y elementi dördüncü periyotta. Yani B seçeneği yanlış. Kimyasal özellikleri benzerdir. Bakarsanız son katmanda aynı sayıda elektronları bulunuyor. Dolayısıyla bunlar neyler? Aynı gruptalar. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği. Atom çapına baktığınızdaysa bakın periyodu büyük olan Y olduğuna göre Y'nin atom çapı X'ten büyüktür. Yanlış bu ifade. Böyle olması gerekiyor yani Y'ninki X'ten büyüktür. X'in birinci iyonlaşma enerjisi Y'den küçüktür diyor. Şimdi X yukarıda, Y de burada. Şimdi çapla ters orantılı olduğuna göre X'in birinci iyonlaşma enerjisi Y'den küçük değil büyüktür. E seçeneği de yanlış oluyor. Evet, geliyorum. Burada bu arada evet sekizinci sorudayız. Şimdi buradaki soruda da iyonlaşma enerjileri nesini vermiş bize? Dikkat! üçüncü periyot elementlerinden biri olan X'in dört iyonlaşma enerjisi kilojül bölü mol cinsinden verilmiştir diyor. X elementin atom numarası. Şimdi burada yapacağınız şey şu. Ne kadarlık bir artış? iki kat. Ne kadarlık bir artış? Bakın yaklaşık burada beş kat gibi bir artış var. O zaman sizin şurada bu şu demek. Sizin X elementiniz iki A grubunda. X elementine bir tane verdirdiğinde nereye geldi? bir A'ya geldi. Bir tane daha verdirdiğinde bir, bir üst periyotun sekiz A'sına geldi ya. Heh, soy gazlarında iyonlaşma enerjisi en yüksek olduğu için aynı periyottaki, o yüzden bu kadar büyük bir sıçramaya sebep oluyor. Yani X elementi iki A grubunda ve üçüncü periyotun iki A grubunda. O zaman iki, sekiz, iki derseniz e, atom numaranızın kaç geldiğini görüyorsunuz. on iki geldiğini görmüş oluyorsunuz diyorum. Evet, dokuzuncu soru. Ee, bu soruda da şimdi aynı periyotta olduğu bilinen X, Y, Z ile ilgili X alkali metaldir diyor. X'i bir A'ya yerleştirdim. Y toprak alkali, toprak metalidir diyor. Onu da üç A'ya yerleştirdim. Z ise soy gazdır diyor. Şimdi burası yazalım. bir A, üç A ve sekiz A.
Bunlarla ilgili bilgiler veriliyormuş. X küçük, Y küçük, Z şeklinde olması. Atom numarası bakın X küçük, Y küçük, Z'dir. Aynı periyotta olduklarına göre birinci ifademiz doğru. E, atom çapı diyor. Atom çapı bu yönde arttığı için X büyük, Y büyük, Z şeklinde olması gerekir. İkinci yargımız yanlış. İyonlaşma enerjisi diyor. İyonlaşma enerjisi çapla ters orantılı ve üç aşağı beş yukarı hikayesi burada bakın yok. Ee, ona dikkat etmenize gerek yok. Ee, yani atom numarasıyla doğru orantılı olacağı için e, bu üçüncü öncülde ne oluyor? Doğru oluyor. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği. Çok pardon. Yine kapattım galiba. Evet. Şimdi son testteki son soruma geliyorum. Ee, şimdi bu elementlerin bir kere hangi e, grupta olduğunu bulacağız. Bakıyorum yaklaşık iki kat, yaklaşık bir buçuk kat, yaklaşık aha da burada geldi. O zaman X elementi üç A grubunda dedik. Y geldik. A burada direkt geliyor bakın kat. Demek ki Y de nerede? bir A'da. Şimdi aynı periyotta olduğu bilinen X ve Y aynı periyottalarmış. Şimdi Y nerede? bir A'da. Şuraya bir A yazalım. X de nerede? üç A'da değil mi? üç A'da buna yazdık. Ee, şimdi bunlardan X büyük Y şeklinde ilişkisi vardır diye soruyor. Atom numarası kimin büyüktür? X'in büyüktür Y'den, birinci yargı doğru. Değerlik elektron sayısı evet grup numarasına göre söylediğimize göre X'inki Y'ninkinden büyüktür. Yine doğru. Atom çapı ise Y'ninki X'ten büyüktür. Çünkü çap bu yönde artıyordu tekrar söyleyecek olursam. Yani sorumun doğru yanıtı bir iki ile C seçeneği oluyor. Evet, bu testi de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.